Arkadaşlar, bizler Golden Cross. Bizleri YouTube ve Twitter sayfalarından takip ederekten bize destek olabilirsiniz. Bugün size Bitcoin'deki son durum ve ilgili teknik analizimiz, Ethereum dominansına bakacağımız yeni bir haberimiz ve e, bununla alakalı Ethereum dominansına neler olabileceği hakkında birkaç yorumumuz. Golden Cross yapay zekasının verdiği e, bize son verilerdeki son durum nedir ve bununla alakalı neler olabilir? Coinbase Pro'dan bir yatırımcının neredeyse otuz bin Bitcoin çekmesi haberi ve bunun nasıl bir etki yaratabileceği ve Bitcoin rezervlerindeki son durumla ilgili e, gelişmelere bakacağız arkadaşlar.
Yapay zeka balina yapay zeka piyasa hacim verilerini söylüyor. Yapay piyasa hacim alış gönderdi. Gün ortası hacim verileri Golden Cross indeks verisi piyasa Golden Cross sayfası sayfa gün ortası
Öncelikle Bitcoin'in şu andaki son durumuna bakaraktan başlayalım arkadaşlar. Bir önceki bahsettiğim gelişmelerdeki, yani bu yatayda ilerleyeceğini, burada yükselen bir kanal oluşturmaya başlayacağını söylemiştik. Bu kanal evet şu anda birkaç kez daha denendikten sonrasında güzel bir şekilde işliyor arkadaşlar. Burada biz biraz daha sıkışma hareketlerinin devam edeceğini öngörebiliriz. Dediğim gibi buradaki e, Fibonacci bölgesi olan, hani burada tam nokta söylememize çok da gerek yok fakat buradaki kırk dört bin üç yüz elli bir olaraktan belirttiğimiz bölge, bu bölge biraz daha yukarı biraz daha aşağı olabilir ama genel hatlarıyla, hatlarıyla çalışan bir bölge olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bölgeden yukarı eğer ki bir çıkış olduğu takdirde dediğimiz gibi hızlı bir şekilde gideceğini düşünüyoruz. Ekstra şuradaki bölgelerin zaten hızlı bir şekilde aşılan bölgeler olduğunu söylüyoruz. E bunu da tabii mesela buradan size açıklamak istedim bu sefer. Burada da işte sabit profilli hacim verisi var. Burada fiyatların oralarda ne kadar şey olduğunu, e, işlem yapıldığı ile ilgili düşünebileceğimiz bir hacim verisi. Bu yanlardaki gördüğünüz buradaki boşluklar daha hızlı geçilen yerler oluyor arkadaşlar. Yani mesela şurası görüyorsunuz. Çok daha boş bir yer ve genelde trendin kabul gördüğü bir yer, bir kavga dövüşün <laughs> fazla olmadığı bir yer diyebiliriz. E burada mesela yani atıyorum mesela buradan hep buraya hızlı bir şekilde çıkıp aynı şekilde gittiğini görüyoruz. En azından üç sefer bu şekilde gördük. E bu ne demek? Şimdi mesela yine buradayız. Eğer buradan tekrardan yükseliş yönlü bir hareket görecek olursak ise bugün içinde tekrardan buraları hızlı bir şekilde gideceği anlamına gelebilir. Ya da bir sonraki günün mumunda yine yükselerek burada hızlı bir şey ilerleyeceğini görebiliriz. E buradaki gördüğümüz noktalarda aynı şekilde devam edecektir. Burada size söylemek istediğim bu e, profil verisine ait şunu söyleyebilirim. Eğer ki biz buradaki şu bölgemiz var ya arkadaşlar, yani artık e, Fibonacci'nin sıfır beş seviyesi. Normalde bir Fibonacci seviyesi değildir arkadaşlar ama esas alınan noktalardan bir tanesidir bu da. Bu bölgeden sonrasında gördüğünüz üzere buradaki bu veriler gitgide düşüyor. Daha zaten zirve yaptığı, pik yaptığı nokta da burası. Yani buradan artık yukarısının biz bir e, boğa piyasasına tam anlamıyla girdiğimizi söyleyebileceğimiz bir noktaya gireceğiz arkadaşlar. Tabii burada bizi bekleyen birkaç şeyimiz daha var. Mesela burada bizi e, yakından ilgilendirdiğini düşündüğüm Üstel hareketli ortalamaların özellikle iki yüz günlüğün ve yüz günlüğün gitgide aşağı doğru geldiğini görüyoruz. E şimdi bunlar bir direnç olarak çalışacaktır. Yani buradaki sıkışmayı etkileyecektir. Önümüzdeki günlerde tabii haber akışlarında çok daha büyük güvercin haberler gelmezse, piyasalardaki korku ve endişe azalmaya başladıkça, özellikle V I X'teki azalış gerçekleşirse, hemen orada da V I X'e bakalım. Yani e, V I X'in tekrardan düşük bir seviyelere gelmesi durumu oluşursa eğer, mesela şuradaki seviyelerde gibi, biz buralarda da tekrardan Bitcoin'in kendi başına hareketler yapacağını görebiliriz. Bunu da ekstra söylemiş olayım. E şimdi biz burada neye bakarız? Şuna bakabiliriz arkadaşlar. Yani buradaki nasıl işlem yapacağımıza dair. Son videoda söylediğim hala geçerli. Yani burada minik sadece trade'ler yapılabilir. Spotla, spot alım için çok uygun bir nokta mıdır? Kesin söyleyemeyiz çünkü bir tarafa doğru farklı bir noktaya gidişi olabilir. Ama bu sıkışma hareketinin buradan devam edeceğini şu anda görebiliriz. Eğer ki piyasa rahatlarsa ve Bitcoin'in S and P'de olan korelasyonundan kurtulabilirse bu sefer çok daha hızlı ve dikey gidişler görebiliriz arkadaşlar. Belli başlı haberler zaten biliyorsunuz burayı çok ilgilendiriyor. E buradan biz hızlı bir şekilde yükseliş görürüz. Dediğim gibi yüz günlük ve iki yüz günlük direnç olarak çalışacaktır. Buralarda özellikle her geçen gün biraz da aşağı geleceği için bunların buralarda belli bir sıkışma durumu oluşacaktır. E buraları eğer kırabilirse, ki bence yüz günlük kırdıktan sonrasında iki yüz günün çok yakından takip sebebiyetiyle çok daha hızlı bir şekilde yukarı doğru, yani orada fazla kalacağını düşünmüyorum. Zaten Fibonacci bölgelerine de çok denk gelecektir. Oralar artık bir karar verme mekanizması noktası olacak. Önümüzdeki üç dört gün boyunca işlemlerimizi açarken bunları düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hele özellikle altcoin için. Farklı bir veriye bakmak istiyorum arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de Ethereum dominansı. E şimdi Ethereum dominansının asıl amacı nedir arkadaşlar? Ethereum dominansının artması Bitcoin'den ziyade Ethereum'a doğru bir koşun başladığını gösteriyor. Yani ilgili altcoin'lerin de yükselişinde çok önemli bir payı oluşuyor. Burada bir tam olaraktan bir fiyat durumu olması, olmadığı için genel olaraktan burada hani Fibonacci bölgesine çizilemez diye düşünebiliriz. Ama fakat gördüğünüz üzere arkadaşlar çalışıyor. Yani sistem gayet çalışmış dominansta bile. Yani burada belli başlı destek ve direnç bölgelerini oluşturmuş ve en son geldiği noktalarda, dominansın geldiği noktalarda da burası çalışan bir nokta olmuş. Yani altta yani indikatörler var. Çok da önemli değil arkadaşlar. Onlar sadece bakmak için de indikatörlerle çok işimiz yok. Yani indikatörler bizi şu anda hani en azından belli başlı indikatörler ve indikatörlerle analizler farklı kulvarlarda hepsi farklı zaman zarflarında kullanabileceğimiz ya da farklı trade stratejilerinde kullanılabilecek şeylerdir. O yüzden genel yorumlarda çok da indikatör bazlı bakılmasını tercih etmiyorum. Fakat hareketli ortalamalar her zaman için bakılabilecek durumlardan bir tanesi. Şimdi burada da gördüğünüz üzere yani şurada bir zaten dead cross var. Hani Artık ellinin yüz günlük üst hareketli ortalamayı kesmesiyle beraber burada azalış durumu da söz konusu olmuş. Fakat burada da tutunma çabası olduğunu görüyoruz. Eğer ki arkadaşlar burada bir yükseliş dalgası tekrardan başlar ve buradaki gösterdiğimiz bölge geçilirse, bu da aklınızda bulunsun diye söylüyorum. Ethereum dominansının çok arttığını görebiliriz. Bu Bitcoin dominansının gitgide azalacağı ve altcoin'lerde bir yükseliş eğilimi başlayacağını gösterir. Bir de buradaki diğer önemli noktalardan bir tanesi de buradaki bu düşen kanallardaki işte hareketli ortalamaların gitgide aşağı gitme durumu. Eğer bu kadar aşağı gidiyorsa bu hareketli ortalamalar belli bir noktada eğer fiyatı da yanında götüremiyorsa burada artık fiyatın yukarısına doğru ilerleyişlerini görebiliriz. Eğer ki ne zaman bu hareketli ortalamalar buradan yukarı doğru gitmeye başlar ve üzerinde kapanışlar yapmaya başlarsa, breakoutlar gelirse bu noktaya kadar geldiğimizde arkadaşlar artık Ethereum'un yükselişinin ve dominansının başladığı bir zamana geleceğimizi görebiliriz. Bakalım önümüzdeki günlerde bazı altcoin'lerde de özellikle oluşan gelişmeler, onların da çok büyük bir artık farklı bir hacim dalgası ve e, fiyatlamalarda bağımsızlığa doğru ilerlediğini görüyoruz. Ya bunların ismi vermek istemiyorum fakat birazcık araştırıp gün içinde en azından mesela Bitcoin'in yaptığı hareketlerin korelasyonlarına bakarsanız ve farklı e, hareket eden coinleri ararsanız orada da bulabilirsiniz. Şimdi Bitcoin'deki rezervlerin gitgide azalma durumu. Ya bu rezervlerin azalma durumunda biz burada şunu söyleyebiliriz. Şimdi Bitcoin'in fiyatı yani en azından şu dönemlerde hani geçmişteki fiyat hareketlerine göre bakacak olursak eğer ucuz diye kabul edebildiğimiz bir fiyat olduğunu öngörüyoruz arkadaşlar. Fakat e, bu ucuzluktan toplayan insanlar var mı? Var. Evet, çünkü rezervlerin gitgide azaldığını görüyoruz. Fakat bir de daha önceki verilerde baktığımızda Bitcoin arzına baktığımızda Bitcoin arzında ise bir artış durumunun olduğunu da görüyoruz hala. Yani e, mining cephesinde herhangi bir problem yokken rezervlerin gitgide azalması birilerinin sürekli Bitcoin topladığını gösteriyor. E şimdi bununla ilgili de bir haberimiz var. Yani Coinbase Pro'da bir yatırımcı neredeyse otuz bin Bitcoin çekmiş. <laughs> Yani bu kimdir nedir bilmiyoruz tabii ama otuz bin Bitcoin gerçekten çok büyük bir rakam arkadaşlar ve bu böyle bir alımın gerçekleşmesi dediğim gibi yani piyasayı en azından artık bu yürüme öncesinde büyük aktörlerin bazı şeyler topladığını görüyoruz. Bu haberler peşi peşine geliyor. Yani ben e, iki günde bir size bu tarz bir haber veriyorum arkadaşlar. Normalde bu tarz haberler çok piyasaya gelmesi de artık e, özellikle büyük şirketlerden e, büyük fonlara ayrıldığını duyuyoruz ya da işte MicroStrategy'nin mesela aldığı haberleri görüyoruz. Hani sürekli Bitcoin alıyor işte ve buna benzer bazı şirketlerin de hani sürekli bir e, kripto paralara yatırım yaptığını görüyoruz. E, bu haberler bize şunu söylüyor. Yani buralarda bir toplama eğilimi var şu anda. E, birileri bunu toplayaraktan aşağı doğru götürüyor. Hani e, birazcık <laughs> Şey böyle ayaklı borsa mantığını düşünecek olursak eğer, evet birisi tahtayı artık almaya çalışıyor. Tahtayı sürecek, götürecek bir yere. Lotları topluyor diyebiliriz. <laughs> Böyle bir yaklaşım yapıp, yapabiliriz belki. Ama dediklerimizde hani en azından bu konsolide dönemde böyle durumlar olması bize yukarı doğru eğilimin olduğunu gösterecek noktalardan bir tanesi olduğunu düşünüyoruz. Son olaraktan Golden Cross'un yapay zekasının verdiği veriye bakalım. Yapay zeka biliyorsunuz arkadaşlar algoritmalardan oluşuyor. Biz bu algoritmalar kendisine kendi kendisine düşünebilmesi üzerine çalışan bir e, arkasında sistem var. Bu sistemi de Golden Cross'un yapay zeka ekibi yapıyor. Yani kalabalık ve güzel bir ekip. Üzerine çok uğraşıyorlar. Ben de onlara ayrı bir şekilde bakıyorum. Sürekli destekliyorum. Baktığım takdirde de verilerimiz üç aşağı beş yukarı doğru şekilde, en azından e, çizdiği çizgide yapay zekanın buraya artık bu noktadan aşağıya bir düşüş olmayacağı eğilimini gösteriyor. E, zaten denenmiş bölgeler olduğunu söylüyoruz. Bizim e, videolarda anlattığım mor bölgemiz var ya arkadaşlar, genelde mor bölgeyi gösteriyor. E, orası da zaten çok güçlü bir bölge. Oradan da artık zaten bir gidişat olacağını düşünmüyorum. Fakat dediğim gibi hani e, düşen bir kanalın da kırılması durumunda artık hani testeresi yapılıyor. Artık bundan sonrasında uçuş başlar gibi geliyor arkadaşlar. Yani her videomda belki bunları söylüyorum fakat e, kısa periyotta dediğimiz olayla uzun periyottaki olaylar birbirinden farklı biliyorsunuz. Bakalım önümüzdeki günler biraz daha heyecanlı geçecek gibi geliyor artık sonunda. Biz de sıkıldık yani birazcık. Yani bu, bu sürecin bu şekilde geçmesi, özellikle vadeli işlemlerde day trade yapan insanlar haricinde spotta işte al, alım yapabilmek için çok da güzel günler değildi. Yani bir düşe, bir, bir gün düşüyorsa üç gün çıkıyordu ya da tam tersi durumlar oluyordu. Fiyatta çok büyük oynaklıklar yoktu ama fiyat sıkışmaya devam ediyor. Artık buradan sonrasında kendine bir yol bulacağını düşünüyoruz. Bakalım, heyecanlıyız bu konuda. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Haftaya pazartesi günü görüşmek üzere.